Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Geçenlerde Türkiye'deki çok fazla öğrencinin yurt dışındaki prestijli üniversitelerde okuyacağını öğrendik.
Bu prestijli üniversitelerden birkaçı şunlar: F I U, Queen Mary University of London, Reading University gibi okullarda kayıt yaptırdığını dediğimiz gibi duyduk ve çok mutlu olduk ve ilham aldık.
Bunlar dünyanın her yerinden öğrencilerin en çok kayıt olmayı hayal ettiği Amerika'nın ve Birleşik Krallığın üniversiteleri.
Üniversite konusunu neden gündeme alıyoruz ve mutlu oluyoruz ve biz de sizlere ilham vermek istiyoruz? Kısaca söyleyeyim. Biliyorsunuz ki ben de lisansımı da yüksek lisansımı yurt dışında yaptım ve gerçekten çok memnun kaldım. Hayatımda çok büyük bir etkisi oldu okuduğum senelerin. Bu yüzden biz de sizlere doğru yolu göstermek için elimizden gelen her şeyi yapmak istiyoruz.
Ayrıca Instagram'da çektiğimiz videonun da altı yüz bin izlenmesi herkesin aslında bu bilgiyi istediği anlamına geldi bizim için. Neden diye sorarsanız demek ki arkadaşlar ortada böyle bir kafa karışıklığı var ve biz buna bir açıklık getirmek istedik. Yurt dışında okumak eminim hepimizin hayalidir. Oradaki kültürü tanımak, eğitimi almak, ayrıca oradaki yeni insanlarla tanışmak ve multikültürel bir ortamda olmak çok kulağa hoş geliyor. Tabii ki de Michelle orada okuduğu için en iyi bilgiyi ondan alabiliriz diye düşünüyorum.
Yurt dışında okurken Enes'in de dediği gibi yeni insanlar, yani dünyanın her yerinden o kadar çeşitli kültür gördüm ki ve öğrendim ki, çünkü çoğunlukla yurt dışında okuduğunuzda birlikte proje yaptığınız zamanlar oluyor. Bu projelerde yeni insanları tanıma opsiyonunuz oluyor. Yeni kültüre ister istemez siz de entegre olmuş oluyorsunuz ya da duymuş olmuş oluyorsunuz. Bu yüzden ben kendime çok katkıda bulundum bu konuda.
Aynı zamanda ben Türkiye'de eğitim görüyorken Michelle'in de Danimarka'da eğitim görmesi ve ikimizin birbirinde kıyaslama değil de yani karşılaştırma yapabilmesi ve farklılıklarını görebilmesi bizde aslında çok farklı pencereler oluşturdu. Ayrıca onun okul arkadaşıyla da tanıştığımda fark ettim ki onların derdi bir şeyler ezberlemekten çok ortaya bir şeyler çıkartmak ve birbirlerine değer katmak, bilgi aktarmak. Bunlar bence çok önemli kriterler.
Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Yeni fikirler e, çok öğrendim ve kendi perspektifimi oldukça genişlettim. Bu nasıl oluyor? Şimdi başka bir ülkeden gelmiş bir insan, örneğin benim arkadaşım Bangladeşliydi. Bangladeş'teki sorunları veya oradaki kriz anında yapılan şeyleri de öğrenmiş oldum. Örneğin bir yerde Starbucks tutuyorken belki başka bir ülkede Starbucks tutmayabilir. Orada açık olan şey başka bir ülkede açık olmayabilir. Bir ülkede talep gören şey başka bir ülkede talep görmeyebilir. Bu konuda çok fazla yeni fikir elde edinmiş oldum. Başka insanların da ülkelerini dinleyerek.
Ekonomi okuyunca ben.
Evet, ekonomi okudum bu arada, bunu da söyleyelim.
Ben de lisede yatılı okuyorken dünyanın farklı ülkelerinden insanların gelmesi ve onların kültürünü tanımak, onlarla arkadaşlık etmek ve oradaki farklılıkları göz önünde bulundurmak aslında kendi ülkemizde de üniversiteyi bitirdikten sonra neler yapabileceğimizi bize öğretiyor. Biz hala dünyayı geziyorken Asya'dan, Avrupa'dan neler katabiliriz bu ülkeye? O ülkelerde olup bizim ülkemizde olmayan ne? Bizim ülkemizde neler açık? O ülkelerde tutanlar neler? Bunları görebiliyoruz. Bunlar hep bize bakış açısı katıyor ve ülkemize getirebileceğimiz fırsatları gösteriyor.
Toparlayacak olursak birçok öğrenci yurt dışında güzel ve prestijli okullardan kabul aldı.
Bu da kişiyi herkesten bir adım öne çıkarıyor.
Bir adım. Evet. Sizinle paylaşmak istediğim en harika şey tüm bu arkadaşların Q S'ten kabul alma konusunda yardım almış olmaları.
Q S otuz yılı aşkın süredir eğitim alanında. yirmi bir ülkede üç yüz elliden fazla üniversite ile doğrudan ortaklığı var.
Q S Dünya Üniversite Sıralaması ile tanınmaktadır.
O zaman arkadaşlar müjdemizi verelim. Şimdi Q S Türkiye'ye açıldı.
Q S, Türk öğrencilerin İngiltere, Amerika, Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda, Avrupa ve diğer ülkelerdeki en iyi üniversitelere başvurmalarına yardımcı olmak için Türkiye'deki merkezini açmış bulunmakta.
Q S ne yapıyor? Öğrencilerin kendine en uygun üniversiteyi bulmasında onlara yardımcı oluyor. Q S bu bilgileri doğru olarak insanlara aktarıyor ve onların yolunu doğru seçmesine yardımcı oluyor. Bu da bizi mutlu ediyor.
Örnek verelim, belki birisi tabii ki okumak için gidiyor ama o ülkenin ne olduğu da çok önemli. O ülke ona hitap etmiyor olabilir. Başka ülkeye yönlendirilmek daha doğru bazı noktalarda olabilir. Benim tarafımdan Danimarka seçilmesi kendi ülkem olduğu için mantıklı geldi. Tabii ki de ben İngiltere'de de okuyabilirdim ama benim durumumdayken Danimarka daha avantajlı bir konumdaydı.
Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Güzel bir eğitim almanın insanı hangi noktalara getirdiğini bizlere gösteriyor.
Ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum. Bizim gibi seyahat etmeyi çok seviyorsanız e, Avrupa mesela doğru bir adres olabilir. Danimarka'dan e, okurken bir sürü ülkeye seyahat ettim hafta sonunda ya da bazen boş zamanımda. Avrupa'yı aslında benim tercih etmemin sebebi buydu. Tabii ki üçüncü ana dilim olan İngilizceyi de e, seçip Amerika'da da okuyabilirdim ama ben çoktan Amerika'ya gidip gezmiş görmüştüm. Bu yüzden Avrupa'da seyahat etmek daha cazip geldi. Herkesin seçimi tabii ki kendine. Bu noktada profesyonel destek almak bizce çok önemli.
Yurt dışında bir üniversitede okuduğunuzda arkadaşlar daha eğitiminizi tamamlamadan teklifler almaya başlıyorsunuz. Bence bu da güzel taraflarından birisi. Maaşları da güzel yani.
Daha üniversite bitmeden teklif gelmesi çok güzel bence. İşsizliği hiçbir zaman düşünmemek mükemmeldi. En azından benim açımdan, benim deneyimim bu şekildeydi. Umuyoruz ki sizlere de aynı şeyler olur.
Q S'ten bahsetmemizin sebebi arkadaşlar Q S'ten destek almanızı öneriyoruz. Çünkü tüm süreci sizlerle birlikte yürütüyor.
Sizlere profesyonel olarak yardımcı oluyorlar.
Ana sayfaları, üniversite sıralamalarını ve faydalı bilgileri bulabileceğiniz top university nokta com.
Şimdi yurt dışında yirmi bir ülkede üç yüz elliden fazla üniversitede okumak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Öğrenciler yurt dışında okumak istediğinde ilk adımı nereden yapmalıyım, nereden başlamalıyım diye bize soruyor.
Bunu yapabileceğiniz en kolay yol Q S danışmanından randevu almak. Peki randevu nasıl alabilirim diye soruyorsanız açıklamaları sizler için bir link bırakıyoruz. Danışmanlık sırasında da şunları alabiliyorsunuz.
Hedefleriniz ve Bütçeniz için çeşitli üniversiteler.
Yabancı bir üniversiteye girmek için adım adım planınız yapılıyor. Belge paketi ve kabul gereksinimleri için kontrol listesi yapılıyor.
Danışmana kaydolmak için aşağı bir link bırakıyoruz.
Üniversiteden davetiye alma süreci uzun sürüyor arkadaşlar. O yüzden eğer üniversiteyi yurt dışında okumak istiyorsanız geç kalmayın, şimdiden işlemlerinizi başlatın.
Bu arada Q S uzmanıyla görüşmek tamamen ücretsiz.
Sizlerden gelen soruları Q S Türkiye'nin kayıt direktörü Ebru Hanım'a sormak istiyoruz.
Yurt dışında üniversite okumak istiyorum. Neye dikkat etmeliyim?
Merhaba, ben Ebru, Q S Türkiye Kayıt Direktörüyüm. Ben birazcık sizlere üniversite başvurusu yaparken nelere dikkat etmeniz gerekir onlardan bahsedeceğim. Yurt dışında okumak isteyen öğrenciler üniversite başvurusu yaparken bu konuda deneyimli ve güvenilir bir uzmandan destek almaya lütfen dikkat edin. Sizin akademik altyapınıza ve bütçenize uygun bir program seçmenize yardımcı olacaklardır.
Ebru Hanım'a şu soruyu da sormak istiyoruz. Yurt dışında okumak için en çok tercih edilen ülkeler hangileri?
İngiltere, Amerika ve Kanada her zaman çok popüler. Bunun dışında İtalya, İrlanda, İspanya, Hollanda ve Almanya öğrencilerimizin tercih ettiği ülkeler arasında.
Eğitim alırken çalışma iznim var mı?
Birçok ülkede öğrencilerin haftada yirmi saate kadar çalışma izinleri var.
Neden Q S danışmanlığı tercih etmeliyim?
Çünkü Q S uzmanları sizi sadece eğitiminize değil, aynı zamanda yeni ülkenizdeki yeni yaşam biçiminize de hazırlar.
Foundation programları hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Foundation veya Pathway dediğimiz programlar, öğrencilerin akademik altyapısını kuvvetlendirmek ve dil seviyesini ilerletmek için tasarlanmış olan programlardır.
Ebru Hanım'a sorularımızı cevapladığı için çok teşekkür ederiz.
Sizler de tabii ki arkadaşlar canlı canlı görüşüp daha detaylı bilgiler almak da istiyorsunuz, biliyoruz. Bu yüzden sizlere İstanbul'daki etkinliğe katılmanızı öneriyoruz.
Oraya gidip bizzat kendilerinden de bilgi alabilirsiniz. Bizleri lütfen takip etmeyi, beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu deneyimleri sizlerle paylaşmaktan çok mutlu olduk. Diliyoruz ki sizler de bir gün güzel anılar biriktirip bizim sayfamızın altına yazarsınız.
Ayrıca yurt dışında okuyan, okuyacak olan ya da okumuş biriyle tanışmış olan varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Takip eden kişiler ya da bu videoyu izleyen kişiler de ilham alsın. Birbirimizi destekleyelim, yönünü açalım. Bunlar faydalı şeyler arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Kendinize çok iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.